Fok'un yavrusu. Fok Fok'un yavrusu olacaktı. Bu yüzden çok heyecanlıydı. Her gün okyanus doktorunun yanına gidiyordu. Doktor, "Telaş etmeyin Bay Fok, yavrunuzun doğmasına çok var," diyordu. Bayan Fok, "Telaşlanmak elimde değil," diye cevap veriyordu. Bir gün Bayan Fok yine koşa koşa doktorun doktora gitti. "Artık vakti geldi doktor bey. Tam on ay oldu," dedi. "Benim bebeğimi doğuracağım yere bir an önce gitmem lazım." Doktor, "Gitmeniz için henüz erken. Yola çıkarsanız bebek Fok zarar görebilir," diyerek anne Fok'u uyardı. Fok Fok acelecilik edip doktoru dinlemedi. Hemen yola, hemen yola çıktı. Bir gün gitti, iki gün gitti, üç gün gitti, dört gün gitti. Kara bulamadığı zaman denizin içinde dinlendi. Uyudu, uyandı, yoluna devam etti. Minik Fok'un dünyaya gelmesine daha vardı. Fakat bir gün Bayan Fok doktor dinlemediği için minik Fok erkenden dünyaya geldi. Bayan Fok çok telaşlandı. "Ben şimdi ne yapacağım?" diyerek etrafına çaresizlikçe, çaresizlikle baktı. Onun bu halini gören yunuslar çok üzüldüler. Anne Fok'a yardım etmeye karar verdiler. İçlerinden birisi, "Ama yavru Fok bizim taşıyamayacağımız kadar ağır," dedi. Bir diğeri, bir diğeri, en iyisi biz en iyisi ahtapot kardeşe rica edelim de yavruyu karaya kadar taşısın diye ilave etti. Birlikte ahtapotu aramaya başladılar. Ahtapot, ahtapotu yosunların arasında buldular. "Ahtapot kardeş, ahtapot kardeş, Bayan Fok'un yavrusunu kıyıya kadar taşıyabilir misin?" diye sordular. Ahtapot yunusların bu ricasını kabul etti. Güçlü kollarıyla yavru foku sardı ve onu kıyıya taşıdı. Ama yavru fok erken doğmuştu. Vücudunu saracak ve onu mikroplardan koruyacak kaygan tabaka henüz oluşmamıştı. Anne fok, "Yavrum erken doğduğu için mikroplara karşı kendini koruyamayacak. Ben şimdi ne yapacağım?" diyerek ağlamaya başladı.
Yunus balıkları, merak etme biz, biz bir çaresini buluruz diyerek Bayan Fok'u teselli ettiler. Ama Bayan Fok, yavrumu mikroplardan koruyan o tabaka olmazsa yavrum, yavrucuğum yaşayamaz diyerek ağlamasına devam etti. Yunuslar, biz hallederiz, biz hallederiz diyerek kuyruklarını sallayarak gittiler. Sonra bütün çöpü, çöpçü balıkları denizi temizlemelerini, yosunları, yosunlara denizdeki tozları yakalamalarını, bulutlara tertemiz suları yeryüzüne göndermelerini rica ettiler. Kırdaki canlılara da haber verdiler. Yavru fok karaya çıkmadan önce ağaçlar havayı temizledi. Rüzgar sık sık yeryüzünü süpürdü. Toprak hiç boş durur mu? O da güneşle el ele tutuşup üzerindeki her şeyi mikroplardan arındırdı. Minik fok karaya çıkarken tertemiz bir doğaya ayak bastığını ve kendisi için nelerin yapıldığını bilmiyordu bile. Yavru fok için yapılanlar Bayan Fok'u çok duygulandırdı. Gözyaşları içinde teşekkür ederiz. Teşekkürler deniz, yosunlar, çöpçü balıkları, güneş, toprak, ağaçlar, rüzgar dedi. Onlar, onlar da hep beraber bu yaptıklarımız bizim görevimiz Bayan Fok. Yaratıcımız bizi dünyaya temizlemekle görevlendirirdi. Sizi mutlu görmek bizi de mutlu ediyor dediler. Ya minik foka ne oldu dersiniz? O şimdi kendi yavruları olan kocaman bir fok ve bütün tabiatın yavrularını korumak için çalıştığını biliyor.